Sen beni hatırlamadın galiba.
Yo olur mu? Ben hatırladım seni. Sen karanlık bir sokakta tek başına bile yürüyemeyecek kadar korkak, iğrenç, üçüncü sınıf bir mafyasın. İyi hatırladım seni.
Yok. Yanlış hatırlıyorsun. Aslan sürüsüyüz koçum biz. Önümüze geleni parçalaya parçalaya gideriz.
Hmm. Aslansın ama biraz kuyruğun kısa kalmış bence. Defolun gidin buradan.
Hadi yürüyün gidin. Polisi aramayalım şimdi.
O da olur enişte.
Hele bir sakin enişte. Hayır, icap ederse polisi ararsın da. Polisle mi korkutacaksınız lan beni? Oğlum bir sıkımlık canınız var. Üç beş kişisiniz diye bu...
Beni de sayın agalar.
Beni de say birader. Geldik abi. İşte var abi.
Geldik. Yettik kardeşim.
Seninle aramızdaki fark ne biliyor musun? Siz korkarsınız, biz korkmayız koçum. Ha bir de elimiz kolumuz sizden daha uzundur. Daha güçlüyüz anlayacak.
Yettim başka. Sakın lan!
Gir içeri! Gel, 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 gel. Geç içeri, geç içeri. Abi.
Abi iyi misin? İyiyim, iyiyim, iyiyim. Güvendeyiz! Ulan hadi! Bitireceğim lan seni!
Başka yerden de ateş ediyorlar.
Allah kahretsin!
İki ateş arasında kaldık.
Nereden çıktı bunlar?
Lan arkadan geliyor, bak oraya. Lan yürüyün gidiyoruz, yürü!